İletken teller üzerindeki 1, 2 ve 3 anahtarları ile birbirine bağlanan iletken K, L ve M kürelerinin sırasıyla yarıçapları R, 2R ve 2R, yükleri artı 2Q, artı Q ve eksi 5Q olarak verilmiştir. Buna göre verilen yargılardan hangileri doğrudur? 1. Bir anahtarı kapatılırsa L'den K'ya eksi Q kadar yük geçer. Bir anahtarını kapatırsak toplam yük artı 3Q. Bu durumda L'nin yükü artı 2Q, K'nın yükü <clears throat> artı Q olur. K bakın eksi yük almıştır. Çünkü artı 2Q'dan artı Q'ya düşmüştür. Dolayısıyla L'den K'ya eksi Q kadar yük geçer. 1 doğru. 2. 2 anahtarı kapatılırsa M'den K'ya eksi 3Q kadar yük geçer. 2 anahtarı kapatılırsa toplam yük eksi 5Q artı 2Q eksi 3Q olur. Bu durumda K eksi Q yükünü alırken M ise eksi 2Q yükünü alır. Yarıçapları oranında paylaşırlar. K'nın yükü eksi Q'ya düştüğüne göre eksi 3Q'luk yük almıştır. Dolayısıyla M'den K'ya eksi 3Q kadar yük geçiş olur. 2 doğru. 3. 3 anahtarı kapatılırsa M'den L'ye eksi 2Q kadar yük geçer. 3'ü kapatırsak toplam yük eksi 4Q olur. Eksi 4Q'yu L eksi 2Q, M de eksi 2Q alarak paylaşır. M'nin yükü bakın eksi 2Q'ya düşmüş. Yani eksi 3Q yük kaybetmiş. Dolayısıyla M'den L'ye eksi 3Q kadar yük geçer. 3 yanlış olur. Doğru cevap B seçeneğidir.